Hanımlar, evet hanımlar, günün çeyrek altını elimde. Sizi ayağa rica edeyim gelinlerimi. Günün en yüksek puanını toplayıp çeyrek altını kazanan gelin. Günün en yüksek puanını toplayarak çeyrek altını kazanan gelin Nur,
Ben miyim gerçekten, ben miyim? Ay ben inanamadım aslan.
Ezgi,
Kura.
Adaleti görelim. Lütfen görelim.
Eda.
Ne?
Evet.
Aa, üçlü kura.
Üçünüz de kuraya kaldınız hanımlar.
Bayağı dişli çıktı.
Üç kişi.
Kurayı çekmekte.
Bravo.
Bence Nurten Hanım'a kaldı.
Bence de o.
Aynen Nurten Hanımcığım. Kurayı da siz seçin. Bir tek Aysun'cum sen kuraya kalamadın. Tabii ki. Ben kayınvalideninden rica edeceğim.
Tabii, memnuniyetle.
Bakalım çeyrek altını kim alacak? İyice karıştıralım.
Tamam.
Gönlünüzden kim geçiyor?
Vallahi hak eden alsın. Ben buraya geliyorlardı Ama şöyle, diğer gelinler o kadar kırılıyor.
Ben bir isim istiyorum.
Geliyordu buraya, kuraya kaldı diyelim Ezgi'yle. Ezgi'ye çıksın, Ezgi'ye çıkıyordu. Yapmasınlar. Kim hak ediyorsa o alsın. Onu desem onun gönlü kalır, onu desem onun gönlü.
Gel, gel. Peki o zaman.
Kıyamam.
Gel. Hadi o zaman iyice karıştır, karıştır, karıştır.
Çok karıştırdım kızlar. Hak eden alsın.
Hadi bakalım.
Ah. Gözlerimi de kapattım.
Hayırlısı olsun diyelim.
Hayırlısı olsun.
Kura sonucu çeyrek altını kazanan gelinimiz günün çeyrek altını kazanan gelin, hazır mıyız? Açıyorum. Eda!
İnanamıyorum Eda.
Sizi buraya alıyorum. Buyurun.
Altın Reşat sevmiyorum dedin.
İBAN'a gönderin aslanım.
İstemiyorum dedin. Şöyle alayım ikinizi böyle sağıma ve soluma rica edeyim.
Aslanım İBAN'a gönderin, İBAN'a.
Buyurunuz Sabiha Hanımcığım.
Çok teşekkür ederim.
İkinci günde çeyrek altını yakasına Eda taktı.
İnşallah devamı gelir.
Evet, tebrik ediyorum. Alkışlarla lütfen. Hemen diğerlerini göstermek istiyorum. Şöyle açmak istiyorum. Nur, buradasın tatlım. Ezgi. Evet Ezgi'cim, gördüğün gibi sen de buradasın.
Kısmet onundur.
Hayatta her şey kısmet, nasip. Sizi şöyle rica edeyim, yanıma rica edeyim. Evet, bugün de programımızın sonuna geldik. Evet değerli izleyenler, yarın yine aynı saatte sizin ekranınız Kanal D ekranlarında. Bomba gibi biz hazır olacağız. Siz de lütfen bizimle birlikte olun. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın, esen kalın. Sevgiler. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Günün toplam puan durumu şöyle. Eda 16 puan, Ezgi 16 puan, Nur 16 puan, Aysun 6 puan.